Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmalarım bitti. Buradaki görebildiğim safkanları kısaca aktaracağım sizlere. Fazla vaktim kalmadı. Biraz hızlı geçeceğim. Birinci koşu 3 nolu safkan kazanabilir. Grupta iyi durumda gördüğüm safkan. Diğerleri döngüdeler. Sürpriz çıkartırlar genelde eğer 3'ten yarış gelmezse. AGF takip ediniz. Aprantili atlardan 7'ye dikkat edin. Plaselerinizde her ihtimale karşı bir at daha bulundurmaya çalışın. 3 nolu safkanın yanına. İkinci koşu altılı başlangıcı. Handikap 17, handikap 1. Şarttan dolayı 2 at 4-6 ön planda olurlar. Birinin kazanması gerekir. Özellikle de 4'ün kazanması gerekir. Şartı en uygun açık safkan bu. Dün de vardı, kazanamadı ilk ayakta. Bugün de aynı at var bakın. Dünkü 9 yanlış hatırlamıyorsam. Bugün de 4 aynı şartlara sahip kazanmaları gereken safkanlar bunlar. Tek olacaksa 4, rakip yerine 6 geçer. Sonra da 3, 1, 2 diye sıralama gider. Bu atlardan da ilk ayaktan yatmayalım diyerekten yazabilirsiniz. 3, 1, 2 tercih edebilirsiniz. 4, 6, biri birinci olmalı. Özellikle 4'ün kazanması çok normal sonuç. Üçüncü koşu handikap 14, handikap 2. 5 nolu safkan bende kazanır da çıktı ama Arap atları güvenmek kolay değil bu atlara. Kazanırsa şaşırmayacağım bir safkan 5. Favorim. Burada sürpriz atı var 7. Bu ata dikkat edin. Mehmet Kaya iyi idare ederse iyi yerlerde gelir. Yarışın bombasını yapar. Direkt öneririm. 4 gibi 2 gibi safkanları önceliği alaraktan 4 de buranın sürpriz atı. Gördüğünüz diğer atlardan varsa tuttuğunuzu ekleyerek geçmeye çalışalım. Gene de hani tek olur mu 5 derseniz riskli bir tektir ama kazanması bana göre 4'ün 5'in Batı Ege'nin normal sonucu. Sonra diğer atlar. Özellikle 7'ye dikkat edelim. Yarışın çok güzel sürpriz atı. Jokey'e bağlı bu atın iyi idare edilmesi sonucu etkili bir sonuç alır. İyi bir sonuç alır. Dördüncü koşu. Handikap 15, handikap 1, 4 yukarı Araplar. Bu şartlı 2 safkan. 2 aprantili at. 2 ve 1 ön plana çıkarlar. Normalde 2 kazanır. Ancak birinde kazanır da olduğunu gördüğüm için ayırmak istemedim bu Arap atlarının yarışında. 2-1-1-2. Önerim bu iki at. Sonra diğer atlara geçiniz. 8'e dikkat edin. Aprantisine bağlı bomba potansiyelli bir safkandır. Direkt önermiyorum. Yani çok at yazıyorsanız.
2-1-1-2 beklediğim atlar bunlar. AGF takip edebilirsiniz ya da tuttuğunuz atları ilave edebilirsiniz. 5. koşu kısa vade 6. Bir gelmezse sürpriz biter genelde bu koşular. Leon Pekin, Lion Pekin bu safkanın kazanması normal sonuç. Tek olma ihtimali bence yüksek bir safkan. Şart geriye eksik koşar. Bu durumları yaşıyoruz sürekli. Yarışa gitmezlerse ilgilileri hani 4'e falan da çok güvenemiyorum. Diğer atlar da her an kazanır da olurlar. Kapatmaya kadar gidilir bu şart. Yani sonuncu atlar 2 6'nın bile kazanma potansiyeli vardır. 6. koşu handikap 15, handikap 2'de 2 safkandan biri kazanmalı ki aslında 2 kazanmalı ama gitmeyebiliyorlar. Yüksek handikapla çıkmışlar. Şart birden 2 kaliteli at burada. Derece 3'te ama kalite 2'de. Bunu hatırlatmak istiyorum. O yüzden 2-3 ayırmak istemedim. Bir burada genelde ikinci olur. Dişi safkan bu tip atlar handikap 2'de olsa ikinci kalıyorlar. Yazılırsa 3. at yine de 1. Ve diğer atlar tabii arkadaşlar. Bu Bakır oğlu bunları meydanında dolaştırıyordu ilgilisi. İkisini de aynı günde çıkarttı Ali Bakır. Kötü atlar değiller. Yazılırlar. Ekürülerin ikisi de gördüğüm kadarıyla öyle meydan atları değillerdi. Dolaştırdı dolaştırdı çıkarttı. Hedef yaptılarsa iyi sonuç alırlar tecrübeli safkanlar. Böyle bir handikap 15 ve pencere 4. 7. koşu maiden dışı burada 8 Çaldere kızının kazanması gerekir. Derecesi var meydanında. İyi görünümü var idi. Çıkmazsa burası da karışacaktır. Bilemiyorum. Yani bu A8 Çaldere kızı meydandan çıkmazsa sıkıntı büyük olur burada. 1, 2, 4, 9, 3, 10. Yani derece falan bir işe yaramıyor. Kaliteli at yok gördüğüm kadarıyla. Herhangi bir at yarış kazanıyor. Çok sıkıntı. Arap dişi, Arap meydanları çok sıkıntı. İnşallah 8'i çıkartır ilgilisi Erdem Bekmezci. Antalya bu kadar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.